Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayınız. Sizlerin desteğiyle beraber 1000 abone olacağıma inanıyorum. Umarım da oluruz Allah'ın izniyle.
Anladın mı?
Zaten ne olabilir ki, kilitli değil de bu ne olabilir ki zaten? Ronaldo geldi. Ronaldo geldi. Abi Ronaldo karşımda. Ronaldo. Ronaldo. Aşkın olayım.
Aşkın olayım beni senden natı
Bir dakika. Arkadaşlar, Dead Faces diye bir şey var. Dead Faces. Ölü yüzler gibi bir şey, anlamı öyle geliyor galiba. Arkadaşlar, ilk ayarlarımıza bakalım. Tamamdır. Ultra ve high'a çekiyorum. Bilgisayar bir yamulmasın. Apply. Tamamdır. Başladık. It's been 2 years since you lost apartment. Remember faces. Oyun başlasın. Bu yüzlerle alakalı bir şey ama başlasın abi, bekliyoruz. Yükleniyor, lütfen bekle. Oyun çok zoomlamış. Şimdi bu oyunumuzun amacı ne? Gecenin üçündeyiz. İllegal işler dönüyor orada, ne var? Oyun çok güzele benziyor ben. X-Men. Bir dakika. Yatak dizaynı. Tegum Decoration. Bir üst levele evinizi taşımak ister misiniz? Design kitap. Profesyonel bir kitap parayla. All exams follow the pictures. Eyvallah. Heh, ışığı bir açalım arkadaşlar. Güzel bir tablomuz var. Bu ne? Gate. G-A-T-E. Pet of Fistum. Biz galiba yatak dekorasyoncusuyuz. Kırılmış, bozuk. Güzel bir vazomuz, tablomuz, her şeyimiz var. Camları açalım. Is can remember who is. Buraya bakalım. Pisco Blood Scream. Çevirelim şöyle. Ha. Ben hala boğuk duyuyorum. Kendi sesimi de boğuk duyuyorum.
Oyunlarımız var. Bu yine ikinci sezon. X-Men diyordu, bir dakika. Işıkları açmak için mi X-Men? Hayır. Q, E, E, R. Tamam. Oo. Radyomuz var, çekicimiz var. Hammer. Kapatalım. Bir de telefonumuz var. Güzel bir ablamız var. Galiba eşi ölmüş. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Eşine teşekkür ederiz. Bizi Allah rahmet eylesin. Her şeyi incelememize izin veriyor oyun. Güzel bir evimiz var. Last Loot Chapter 2, Chapter 2. Hikayeler, storyler. Eşya tekrardan Allah rahmet eylesin. Tüy makinemiz var. Anahtarı bulun. Oha. Biz kitap okumayı seven birisiymişiz ya. Şimdi. Evimiz cinli mi lan bizim? Kendi kendine açılan televizyonlar hayırdır? Hiç sıkıntı yok arkadaşlar elimizde. Biraz içki dolduralım, içelim. Nasıl havada duruyor lan bu? Lan nasıl havada duruyorum oğlum? Buraya kapatalım peki işimizi. Bir yerden cızıltı geliyor. Ay. İçim ürperdi ya. Şimdi. Buralar açılmıyor. Tamam. Para kazanmam lazımmış. Buraya girebilmem. Oğlum oyna hemen lan. Yer mi kırılıyor oğlum, ne oluyor? Ben eşini gördükçe, eşi değil de büyük ihtimalle eşimiz ölmüş. Yoksa biz şu an kızı mıyız? Bu muyuz biz? Ne diyor bu? Mayvel Bestin. İyi bir savaşçıymışız. Vatanımız için savaşmışız. Şehit düşmüşüz. Ben galiba yine chapter 1'ini falan indirdim. Bu ikinci falan değil. Tekrardan açılsın. O kadar küçük zıplıyorum lan ben.
Evde gezmekten başka hiçbir şey yapmıyorum galiba. Dağınık biraz da. Ev dağınık değil. Konumu yanlış. Büyük yani koltuk. Buralar açılmıyor. Para kazanmam lazım da dışarıda çıkamıyorum. Galiba biraz dışarı. O da olamaz. Buralara baktık. Buraya yine aynı. Bizi çağırıyorlar arkadaşlar. Merhabalar abicim. Merhabalar. Nasılsınız efendim? Umarım iyisinizdir. Selamlar selamlar. Biz arkadaşlar evde tek değiliz. Böyle yabancılar evimize uğruyor gidiyor. Yüzüm acıdı bir anda. Evet evet evet. Aa. Evet daha da. Aa. Merhabalar abicim. Evimize böyle yabancılar girip çıkıyor ya. Biz dert etmiyoruz. Evet. <gasps> Bizim eve Illuminati gelmiş. Masam üyeleri gelmiş. Ne deniyordu? Masörler gelmiş. Evet. Vay. Bizim televizyona büyü yapmış arkadaşlar. Şu oturup izleyek ya. Bu ayakta durmak. Sen ne yapıyorsun abicim? Anlarsın ya. Havada mı duruyor lan o? Bizim eve gelen cin jimnastikçi aga. Aa. Evet, hiç sıkıntı yok. Kapatalım artık şunu hadi ya. Sen de gelsene lan, gel. İçeri gel lan. Yiyorsa gel hadi. Yiyorsa gel gel. Gel gel. Böyle durmak da olmaz bu işler gel. Bu bizim izliyor lan. Yine doğru düzgün dur. Hadi ya. Ne büyücüymüşsün hadi anladık hadi. Ben gidiyorum bunun yanına. Gel de korkma gel. Korkmadan savaş gel. Ucube. Gel. Burada ne yapıyor? Hiçbir şey yat aşağı. Para kazandık biz. Bayağı kazanmışız ya. Paralar aç ya. Buralara gidelim. Burada bir şeyler diyor mu? Burada. Hadi. Tamam hadi. Lan ben yoksa gece gece evde yatarken bu bize gelip ben öyle bir şey istemem aga. Hala açık televizyon kapat. Bizim eve masonlar gelmiş ya. İleri gelip benim kapımı tıklatıyor. Anahtarı ben nereme soktum? Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Camdan atla kurtulayım ben de, daha ne yapayım? Oha oha ne oluyor dayı? Yatağa çıktık ama. Bir dakika arkadaşlar.
Alo.
A few moments later.
Arkadaşlar küçük bir telefon konuşmam vardı. Bizimki ne abi hala? Değişim değişim var yok mu? Kullanamıyoruz. Evin anasını sikti. Evin var ya. Bunlar ne ya? Anahtar bulmam lazım. Onu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Tamam. Şunu kapat artık. Anahtar burada bir yerde mi acaba? Kapan artık. Sus. Ben nasıl bir yere geldim? Sus artık sus. Anahtar burada bir yerde mi lan? Her yerde teyip var, anlamadım ki. Çık. Anahtarını yiyeyim senin ya. Annem babamı arayayım, gideyim ben buradan hadi. Seninle mi uğraşacağım lan? Bir kapatak daha olsun hadi kapatalım. Çık çık evin tavanına çık çık. Nasıl büyüdür ya? Kim büyü yaptı ya? Hadi olacak ne olacaksa olsun hadi. Merhaba. Banyo yapayım hadi. İzin ver, at beni hadi. Bir şey uyuz diyor. Oo, boks arabası. Zum, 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 zum. Bu ne ya? Ne oluyor ama? Abi mumya geldi evimize.
Merhaba.
Arı kovanına benziyor bu. Sen ışığı kapatırsın ben de açarım. Ben hiç umurum dışı. Bebeğimizin sesi geldi. Bizim bebeğimiz var mı yok?
Ama bu bir başka videonun konusu.
Mason birliğine, birlikteliğine saygım. Masonun ne olduğunu bilmiyorum. Ya da biliyorum.
Ama bu bir başka videonun.
Başım döndü lan. Oo, çık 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 tavana çık gel. Burada bir şey var. Süt mü içeyim ne yapayım? Kulağım benim niye boğuktu? Bu ne? Üçüncü boyut açılan kapı. Zı. Anahtar sağ cebimde, hadi aç. Hadi sol cebimde, hadi aç. Yeter lan. Evime benden izinsiz girip çıkıyorlar. Hacı. Tablo böyle miydi?
Anladın mı?
Kamera bir dakika, biz şu an So Marquee. Dışarı mı? Hadi dayıcım sal beni gideyim hadi. Bana mesaj verin ya. Çok iyi mesaj geldi. İliklerime kadar hissettim o mesajı. Bizim evde bir arkadaş vardı, o da gitti. Bu evde. Hadi oturdum izliyorum hadi. Mesaj mı var acaba ya? 1 3 5. Göz var. Göz, göz, kaş, kaş. Hadi ya. Gelsin artık, vurayım yumruğu ağzına. Requisite the cake. Tamam gel al beni hadi. Al beni de götürün hadi. Al ben de geleceğim hadi. Kapıyı kapatalım. My Old Game Console. Oyun sloganı mu yapıyorsunuz ama? Kulaklarım şu an var ya. Nerede var lan? Şimdi kulaklarım daha çok kötü duymaya başladı. Ona kulak hastanesi sponsor olsun. Bu neyin ışığı? Bu kim lan bu? Ayak aynamızda ne var? Ayna var. Bir dakika. Hay anahtarını. Aa, burada ne var? Hepsine bakacağım. Telefon çalıyor bir dakika. Oğlum arayıp susturmayın lan. Vallahi telefon çaldı. Bu kimin çizimi? Saat 7 diyor. İçeride 3 diyor.
Ha, kapıymış bu. Telefon nerede benim ya? Abi telefon, telefon. Telefon. Tek telefonum var. Benim bir tane var. Charges. Ne diyor? Charger. Charger. Burger. Charizard gibi bir şey galiba. Bıçak alayım, öldüreyim hepsini. 360 her yerden ses duydum. Burada diyor gece 3, tam bu 3 ile 3 aynı. Sus artık, sus. Fişini çekeceğim artık, hadi. Bluetooth'tan bağlandı bu şarj aletini ama. Halledeceğim ben ya. Where is my charger is? 3.26 oldu. Şarj aletim benim nerede acaba ya? Ne yazıyor orada? Aha. Driver. Para kazandırmak falan filan. Nasıl eğildim ben ya? Al. Aç. Al. Mesaj mı vardı, ne var? Ne güzel adam da vardı, o da gitti ya. Sus artık, sus. Elektrik şalter yok mu oğlum benim evimde ya? Apartmana gideyim, kapatayım, geleyim. Şu an mal mal dolaşıyorum. Bunu kapatamıyorum. Diğerlerine bir şey yapamıyorum. Bunda bir alakası var ama Mısır'dan mı geldi getirdiniz? Aç bunu da aç, çevir. Ben antikacı mıyım amına? I can't. Bana ne? Sal beni. Bug'a girmeyeyim bak. Sal sal Allah. Ben lezbiyen mi oldum eşim öldükten sonra? Kız fotoğrafları var.
İpucu versenize bana ya. Bana ipucu ver. You can hear me? Hello. Hello. You can hear me? Bu ışığı nerede ya? Benim niye lavabomun ışığı yok ama? Aha. Taşıyorum ben şu an. Yatağa yatır. Ne aldım ben koyayım? Hı? Anahtar aldım. Ama orada bayağı bir şeyler vardı ya, bir dakika. Suyun içine mi girdim? Anahtarı buldum. Oh! Arkadaşlar. Oğlum hareket etme. Oy, oy. Bu nasıl ev a**ına koyayım? Zaten ne olabilir ki, kilitli değil de bu ne olabilir ki zaten? Ne güzel işte parkta adamlar gizli geçit bulmuş a**ına koyayım. Kilitlendim ben a**ına koyayım. Bu ne? Toz makinesi bak, kıpkırmızı ışıklar yanıyor ya. Hayırdır? Bıçağı alacağım bak, geldi ya. Zınk. Polis molis geldi, hayırdır, ne oluyor oğlum? Hile ve polis nasıl geldi? Angel aç. Ne? Aha, al. Aç kapı, aç kapı. Ne evime duvarlar mı hayırdır ya. Gel. Tavan arası var oğlum, hayırdır ya. Bir dakika, orası kilitli diyordu değil mi? Orası galiba. Father. Your left me to root. Açından ışığı. Ne? Kapıda kilitlendi. Konuşma ya. Ronaldo geldi. Ronaldo geldi. Father, father. Father değil mi? Baba demek değil mi amına? Abi Ronaldo karşımda. Ronaldo. Ronaldo. Aşkın olayım.
Aşkın olayım, beni senden natilatı tanatam.
Ya Ronaldo ne yapıyorsun burada? Çık git maç at.
Maske takıyor Ronaldo. Çekinme maskeni ağzından. Aç kapıyı artık. 5 dakikada bir evime Ronaldo girip çıkıyor. Adem'in Ronaldo vardı evimde. Oy bu ne? Ne ya? Aa, bir dakika. Bir dakika şu üstte. Al gireyim. Bir dakika, pizzacı geldi. LeBron James geldi evime. Ay. Beni bir dünyaya götürdüler. Ne oluyor ya? Bu ne ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar oyunumuz bitti. Oyun bitti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayınız. Sizlerin desteğiyle beraber 1000 abone olacağıma inanıyorum. Umarım da oluruz. Allah'ın izniyle. Bir büyük korku oyunu videosunun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.